Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle CTF oynuyoruz. İnşallah iyi olur. No, no, no. Oynuyoruz arkadaşlar. O bir yanıma bayağı bir blok alacağım. Çünkü az önce gittim. Trollendim. Yani adam beni öldürdü mü? Oyun bitti. Oyun bitti. Onlar kazanmıştı. Bu değil mi? Berabere bitmişti. Aynen berabere bitmiştim. Daha konuşamıyorum ya. Mikrofon gelince daha iyi olacak. Daha söylemedim babama. Mikrofon alması için. Ben paramı vereceğim. Babam gidip inşallah alır. Ondan sonra 32'yi kullanıyorum ben. Bir kısa. Aa bak bir kırmızı gelmiş. Hıyar gelmiş. Ama bizimkiler çok ezik lan. Yok oğlum bizi boşuna kırıyorsun, söyleyeyim sana. Bunda hiçbir şey yapamıyorsunuz yani. Hunger Games ya. Bed Wars gibi bir şey. Aynen Bed Wars gibi bir şey. Arkadaşlar. Allah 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 Allah. Neyse lan. Benim sanki az bile olmuyor. Sanki az, sanki az, sanki az, sanki az, sanki az. Bay bay. Allah'a emanet. Oğlum hep düşüyorum lan. Du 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 du. Du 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 du. İnşallah kazanırız. Bir kere bir tane adam çok fazla blok almış mesela. Bloklanacağım ben taş kılıcıyla. Elmas kılıç koysalar ya abartırlar. Çünkü set bile vermiyorlar. Ya şu bloğlar da ziyan olmasın. Ya, tamam. Biraz hastasıyım de. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Aa, Türk var lan oyunda. Benim takımda. Abi şaka. Du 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 du. Ben sizi bir kişi yenerim lan. Ay tek kişi yenerim lan. Tut tut tut. Oo, kırmızılar bayağı güçlü. Oğlum çok güçlüler lan. Oğlum bari biraz bize güçlü oyuncu verselerdi lan. Ezik oyuncular veriyor bize. Hep zaten benim takımım. Benim yok abi, bizimkiler 7-7 maç devam ediyor. Oha! Red 1 oldu. Ah. Oo düş.
Ya. Abi çok saçma. Niye o gel? Ya odun verdin ki obsidyen verseydin ne güzel ya. Odun hiç kırılmaz. Biz zaten sonsuzda değil. Abi niye kapatıyorsunuz? Unuturlar. Hadi. Oğlum adam kaplumbağa ağzında. Oo, işte bu. Birisi akıllılık yaptı. Ne oluyor acaba? Neyse arkadaşlar hadi. Du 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 du. Ay, gel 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 gidelim. Gel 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 gidelim. Gel oğlum gel gel gel. Gel göpüşüm benim göpüşüm. Du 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 du. Hemen şöyle aşağı inelim. Adam ölmedi. Kesin ölmedi. Şimdi buraya çıkar da bizi iş çıkarır. 2 olur. Tövbe yarabbim. Tövbe ederim he. Burada mavi oğlum. Çünkü maviler kırmızılar en güçlüsü oluyor. Az önce bir kırmızı oldum. Abi adamlar psikopat. Oğlum kalelerine bak. Kaleler çok güçlü oluyor. Hadi abim. Şuraya kıralım da blok gitmesin. Blok çık. Oğlum bak işte bu adamları hiç sevmiyorum. Çekil abin şey yapsın. Burada Minecraft bebekler de oynuyor. Oynayabilir yani. Oynuyor dediğim oynayabilir. Oynuyor dediğim oynayabilir. Biz red değiliz değil mi? Abi red değiliz, red değiliz. Abi biz burada sıkıştık. Sıkışmadık şimdi. Ama bloğumuz az. CTF'yi oynadım bayağı abi. Ah tamam. İşte gelelim gereğin faydalarına. Gereğin faydalarına mı? Of adam bizim üstümüzden selam deyip geçiyor. Görüyor musunuz? Şimdi sıkıyorsa gel. Ama gelebilir ha. Söyleyeyim. Çünkü biz merdiven yapıyoruz. Ah. İşte böyle bir şey olabilir mi? Ama arkamı kapatacağım lan. Korktum. Şimdi adam gelir falan filan. Ben geldim yardıma mavişim. Artık burası mavilerin giriş yolu. Of. Ah 7 tane ya. Çok az kaldı. Of bize gel. Oğlum hastasıyız dede lan. Biz alttan geliriz, üstten geliriz. Alttan geliriz lan. Biz Türkçe takıntılı oyuncularız lan. Pislik.
No no no, biz psikopatız oğlum, pis pis. Biz pisiz, biz pis. Hadi Allah'a emanet ol. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Kaç abi, clean up yapıyorlar. No. Abi bu adam. Tu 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 tu. Öldürdüm lan. Abi. Hastasıyım ya. No, hastasıyız dedi şimdi. Gelelim. Osman'ım. Osman'ım. Dedim ve bittim. O yine o şeyden gideceğim ben. Çünkü ben yolu yapmıştım oradan. Hatırlıyorsanız az önce yapmıştım. Yere ineceğim. Please yazmış. Please. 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 Hastasıyız. Sen onu öldür. Biz gidelim. Ah salak. Bizim arkadaşlar çok kötü ama iyilerinde. Neyse şu elle oynayacağım. Bir kere daha düşersem ölürüm ya. Oğlum tam vuruyorum. Gel lan. Oğlum kırmızılar kale yapmış lan. Abi şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Ha, tam bizimkiymiş. Abi şaka yapıyorsun. Abi şaka. Arkadaşlar burada sona geliyoruz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.